Merhabalar herkese. Ben Sağlığın 7 Gizemi Gizem Yıldız. Bugün sizlerle bana sürekli Gizem Hocam şu videoyu da çekseniz dediğiniz listemden yüz bakımı, yüz yogası bir videosu çekmeye karar verdim. Burada sizin emeğiniz, sizin isteklerinizin önemi çok büyük. Bu yüzden benden görmek istediğiniz video konularını, türleri, tarzları paylaşırsanız size bu konularda video çekmeye ve sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bugünkü konumuz yüz bakım ritüelim ve cildimin sağlıklı kalmasını, genç kalmasını sağlamak için neler yapıyorum, bunları konuşacağız. O yüzden böyle saçımı başımı topladım, bir güzel de böyle başımı bağladım ve sizlerin karşısına geçtim. Şimdi öncelikle ben size böyle meyve suyu gibi içtiğim kolajenimden bahsetmek istiyorum. Neden ben bunu içme gereksinimi duyuyorum? Çünkü belli bir yaştan sonra, özellikle 30'lu yaşların üzerine geldiğimizde bu takviyeyi almamız gerekiyor. Neden? Vücudumuzda bizim çeşitli proteinler, bağ dokuyu onaran ligamentler bulunuyor. Ve eğer biz de bu eksikliği yaşıyorsak onu dışarıdan takviye yoluyla almamız gerekiyor. Bunu isterseniz suda eriyen formlarını, isterseniz tablet olarak alabilirsiniz. Ben dönem dönem böyle hiçbir şeyde vücudu alıştırmamak çok önemli tabii ki. Ben o yüzden böyle ara sıra aklıma geldikçe bunun tadı mesela karpuzlu, canım karpuzlu tatlı bir şeyler çektiğinde meyve suyu ya da asitli gibi böyle kimyasal içerikli olan şeyler yerine bunu içmeyi tercih ediyorum. Hem de vücudumun, yüzümün, gözlerimin, saçımın, derimin kolajen yapısını, o bağ dokuyu yapışkanlığını, elastikiyetini sağlayan kolajen yapısını oluşturacak bir şeyleri içmeyi tercih ediyorum. Hemen bir yudum alıyorum izninizle. Çok da güzel tadı var. Evet, şimdi birinci seçeneğimiz kolajen tüketimimize özen gösteriyoruz. Eğer benim gibi artık 30'lu yaşların üzerine çıkmaya başladıysanız biraz yavaş yavaş bunu düzenli hale getirebilirsiniz. Ben böyle çok düzenli tüketmiyorum çünkü çok şükür fazla ihtiyacım yok. Ama böyle birkaç günde bir bedeni hiçbir şeye alıştırmadan takviye gıda da alıyorsak dahi, tablet veya takviye edici herhangi bir şey alıyorsak bile bedeni buna alıştırmayın lütfen. 21 gün düzenli olarak kullanabilirsiniz. Sonra mutlaka 1-2 haftalık ara vererek bedeninizi şaşırtıp bedenin de onu üretmesi gerektiğini ona hatırlatarak aldığımız dışarıdan takviyeyi de bu şekilde dengeleyip kullanabiliriz. Birinci önceliğimiz kolajen dedik. Kolajen üretimimize dikkat ediyoruz. Eğer 30'lu yaşların ya da 40'lı yaşların üzerine çıktıysak mutlaka dışarıdan da bir kolajen takviyesi tercih edebiliriz. İkincisi, ben şimdi haftada 2 kez veya 3 kez kil maskesi yapmaya özen gösteriyorum. Hem doğal hem de cilde harika etki eden bir maske. Şöyle daha önceden hazırladım. Kil maskenizi, bu benim için özel hazırlattığım bir kil maskesi. Ben bunu sodayla karıştırarak uyguluyorum. Çünkü soda ne yapıyor? Gözenekleri sıklaştırıyor, akne, sivilce oluşumunu engelliyor ve cilde güzel bir bakım yapıyor. Ben bu kil maskemi sodayla karıştırdım. Siz gül suyu da tercih edebilirsiniz ama soda çok daha faydalı. Gül suyunu losyon olarak kullanabilirsiniz ki gerçek gül suyuysa bu da tabii ki. Çünkü piyasada son derece gerçek olmayan gül suları da bulunuyor. Evet, şimdi hadi birlikte yapalım. Siz de isterseniz videoyu durdurup evde varsa hemen kil maskenizi hazırlayın ve birlikte bu uygulamayı yapalım. Bu videomuz uygulama bir videolu olacak çünkü. Ben şimdi başlıyorum kil maskemi şöyle yüzüme sürmeye. <laughs> Çok da güzel oldu. Bakın Kızılderililer gibi böyle. Yüzümden başlıyorum. Dudaklarımı içeriye alıp bütün yüz bölgesine sürüyoruz. Bu gözler için de göz altına hani değdirmeyeceğim bir maske değil. Gözlere de faydalı olduğu için göz çevresine de rahatlıkla uygulayabiliyorum. Böyle bütün alnımıza, saç dibine gelene kadar sürüyoruz ve sonra boyuna doğru da geçiyorum. Boyun da bizim için çok önemli bir bölgemiz. Biraz daha alıyorum. Bunu şöyle iyice, kolyelerimi çıkartmayı unutmuşum. Şöyle iyice bunu yedirerek sürüyoruz. Çok kalın bir tabaka olmasına gerek yok. Bunun için böyle bir fırça işimizi görür. Eğer bu benim eski bir allık fırçam. Bunu artık bu şekilde değerlendiriyorum. Her kullanımdan sonra da yıkıyorum. Sizin evinizde böyle eski bir allık fırçanız yoksa eğer böyle eşinizin, babanızın vesaire tıraş fırçalarını da kullanıyor olabilirsiniz. Böyle gözlerimi de göz kapaklarıma da süreceğim. Çünkü bahsettiğim üzere bu gözler için zararlı olan kimyasal içeren bir maske değil. Tamamen doğal bir kil maskesi. Evet, şimdi bekliyoruz. Kil maskemiz kurusun. Ardından yıkayacağız, güzelce temizleyeceğiz ve sonraki aşamamıza geçeceğiz.
Bu arada bir 15 dakika kadar böylece bekliyoruz. Çok kalın bir tabaka sürdüyseniz kuruması uzun süreler de alabiliyor. O yüzden böyle ince bir tabaka sürüp 15 dakika kadar kurumasını bekledikten sonra güzelce ılık suyla çıkartabiliriz. Hadi 15 dakika geçsin. Siz durdurun videoyu. Ben de hemen yıkayıp geleceğim. Evet, işte geldim, buradayım. Kil maskemi tertemiz yaptım ve cildimin o pürüzsüz bebeksi hissini hissediyorum. Ve şimdi gelelim bir sonraki aşamaya. Malzemeleri zaten altta yazmıştım. Malzemelerimizden şimdi karbonat ve limon karışımına sıra geldi. Bir tatlı kaşığı karbonata birkaç damla sıvı hale alana kadar, şöyle jelimsi bir kıvamı alana kadar limon damlatıyoruz. Ve ikisi köpürürken böyle biraz daha bir maske olmasını sağlıyoruz. Bu da ne yapacak şimdi? Kille birlikte ortaya çıkan gözeneklerin, çıkan biraz daha kirlerin, aknelerin rahatlamasını sağlayacak. Yüzümüzde de çok harika bir böyle detoks etkisi hissedeceğiz. Kan dolaşımının da arttığını hissedeceğiz. Şimdi bunu sürüyoruz. Yine isterseniz ben böyle fırçayla sürüyorum ama siz fırçasız lavaboda falan yapıyorsanız elinizle de sürebilirsiniz. Böylece daha etkili olur. Ben şimdi masada sürüyorum. O yüzden birazcık masaya da dökülebilir. Çok çünkü sıvı bir kıvamı yok. Evet, şimdi bunu sürüyoruz. Bunu da bir 15 dakika bekleteceğiz. Bu bakım bizim günlük rutinimiz değil tabii ki. Bu kil maskesi ve karbonat maskesi haftada bir iki defa yapacağımız rutinler. Şimdi karbonat ve limonumuzu da sürdük. Böyle de bir 15 dakika bekleyeceğiz. Bundan sonraki aşamamızsa roller, yeşim doğal taşıyla roller uygulamamız var. Gözeneklerin yine rahatlamasını ve yeşimin özelliği olan sıkılaştırıcı özelliğiyle yüzümüzü, cildimizi şifalandırmasını sağlayacağız. Sonra gua sha taşlarımızla ikisinden birini kullanabiliriz. Ben farklı zamanlarda farklı farklı kullanabiliyorum. Pembe kuars ya da yeşim taşıyla. Bu kalp formunda bunu daha çok seviyorum ve aşk taşı dediğimiz pembe kuvars. Yeşim de gözenekleri sıklaştırıp cilt lekelerinin, cilt tonunun daha dengeli olmasını sağlıyor. O yüzden mesela rollerımda da yeşimi kullanıyorum. Ama en son aşama, bu benim için böyle bonus gibi geliyor bana. Titreşimli, böyle hemen şöyle duyurayım size de sesini. Titreşimli rollerımızla da en son altın vuruşu yapıyorum. Bunları yaparken tabii kendim için özel yaptığım bir yağım var. Bu kantaron yağı da olabilir sizin için, kiraz çekirdeği de olabilir, nar çiçeği yağı da olabilir, kantaron olabilir vesaire. Cilt tipinize uygun hangi yağ doğalsa, hangi yağ size iyi geliyorsa onu sürerek tabii ki roller'ı, gua sha'yı ve titreşimli roller'ımızı kullanıyoruz. Ve bunu da yaptıktan sonra artık en son aşamamız doğal, ben kendi saksımda yetiştirdiğim aloe vera'mdan bir parça kesiyorum ve taze taze mis gibi en son bunu sürerek cilt bakım ritüelimi tamamlıyorum. Bu arada şimdi 10-15 dakika bekliyoruz. Şimdi bu karbonat ve limonun da cildimize iyice nüfuz etmesini sağlayacağız ve 10 dakika sonra ben tekrar geliyorum. Siz de bu sırada videoyu durdurabilirsiniz. Birazdan görüşürüz. Eğer cildinizde böyle bir karıncalanma, yanma, kaşınma oluyorsa anlayın ki maske etkisini gösteriyor. Ve temizledikten sonra yine bol suyla yıkadıktan sonra göreceksiniz ki cildinizde harika bir his var. O bebekken olan cildiniz geri geliyor. Harika bir temizleyici karbonat ve limon. Hem içeriden içtiğimiz zaman çok güzel temizliyor hem de böyle cildimize maske olarak kullandığımızda çok etkili bir karışım. Tamamen doğal yollarla evde böyle kendimiz yapabiliriz. Birkaç yüz lira verip özel cilt bakımlarına cihazlarla yaptırmak isterseniz, cilt problemleriniz varsa tabii ki teknolojiyi de kullanmamız gerekiyor ama çok cüzi miktarlarda evde kendi şunları edinmeniz sadece yeterli. Bunları da yine benden isterseniz temin edebilirsiniz. Tamamen doğal taşlar ve kullandığım için de kullanan danışanlarımdan da aldığım geri bildirimlerle herkes çok memnun. Hadi bakalım 5 dakika falan da sonra ben bir yıkayıp hemen geliyorum. Siz videonuzu durdurabilirsiniz. Karbonat ve limon, yani aslında bir nevi peeling uygulamamızda yaptık ve şu an yüzümde böyle bir kan dolaşımının arttığını, bir akpak tertemiz olduğunu hissediyorum. Umarım siz de bunu hissediyorsunuzdur. Gelelim şimdi diğer bir aşamamıza. Şimdi azıcık şöyle parmağımı hemen bandırıyorum. Belki sizinki damlatmalıdır. Birkaç damla doğal yağınızdan alıp bütün yüzünüze böyle bir sürün. Boyunda es geçmeden burunu, alnımızı, belki gözaltı için farklı bir şey kullanıyorsunuzdur. Onu da göz çevrenize sürün. Öncelikle bu doğal yağımızı sürüyoruz ve boynumuza da şu şekilde. Çünkü kan dolaşımı yukarı doğru artması lazım ki gıdıklarımızda böyle sarkmalar, kırışıklıklar olmasın. Cilt analizi yaptırdığım zaman da şu anki yaşımdan bir 7-8 yaş genç olduğum çıkıyor sonuçlarda. Bu beni çok mutlu ediyor tabii. Sırrını da bunlara borçluyum. Uzun yıllardır böyle bakımlar yapıyorum.
Evet, şimdi önce hangisinden başlıyoruz? Gua Sha'dan başlıyoruz. Ya da o anki hissiyatınıza göre roller da yapabilirsiniz. Özellikle tırtıklı. Haydi bununla başlayalım hatta. Önce rollerımın tırtıklı tarafını alıyorum ve her zaman yukarıdan aşağıya doğru. Şu şekilde yukarıdan aşağıya. Hani şöyle belki elmacık kemiğinde evet şunu uygulayabiliriz. Ama şu değil. Yanaktan, çeneden başlayıp kulağa kadar. Çünkü her birinin enerji hattı önemli. Bakın hemen kan dolaşımı hızlanmaya başladı. Şuralarda kızarıklıklar oluyor. Şu an hiçbir şekilde bastırmıyorum. Sadece götürüp getiriyorum. Bunu derin nefesler alarak bir güzel yapıyoruz. Bunu isterseniz televizyonun karşısına geçip oturduğunuz yerde de bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Önce bir tarafı bitireceğiz. Burun kanalından hemen şuradan başlayıp göz şakaklara kadar, göz altından şakaklara kadar, göz altına da uyguluyoruz. Yukarı bakarsanız gözünüze de herhangi bir zarar gelmez. Öyle. Renk tonunu fark edebiliyorsunuzdur sanırım. Sağ tarafım daha kırmızılaştı ve kan dolaşımım hızlandı. Şimdi çeneye hafif şöyle sağa sola yapıyorum. Hiçbir şekilde bastırmıyorum. Sadece bunun gidip gelmesini sağlıyorum. Herhangi bir baskı yok ama görüyorsunuz kan dolaşımı nasıl hızlanıyor. Sonra üst dudağımı içeri alıyorum ve üst dudak bölgesine yapıyorum. Aynı zamanda çene de etkileniyor tabii ki bu geniş olduğu için. Eğer sizin rollerınızın bir tarafı küçükse o zaman gelmeyebilir. Ama ben bununla yaptığım için şu an çeneye de yapıyorum, dudaklara da. Evet, çok güzel. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Yavaşça yine çeneden başlayıp kulağa doğru, şakaklara doğru yukarı aşağı hareketlerle rollerımı uyguluyorum. Bu tırtıklı olmasının nedeni gözenekleri de sıklaştırması, güçlü bir masaj etkisi de yaratması demek oluyor. Kan dolaşımı hızlanıyor, cildin elastikiyetini koruyor. O kolajen yapıdan bahsettik ya hani. O içeriden aldığımız takviyeyi şimdi dışarıdan da bunu uygulayarak güzel bir etki yaratıyoruz. Hatta ben kolajenin jel halini de kullanıyorum yüz maskesi olarak. Onu bu videomda yer vermedim. Onu farklı zamanlarda tercih ediyorum. Her gün çünkü aynı uygulamayı hiçbir şeyde yapmıyorum. Mesela bir kahvaltıyı, bir gün yaptığım kahvaltıyı ertesi gün mutlaka genelde değiştiriyorum.
Çünkü bedenimizi hiçbir şeye alıştırıp robotlaştırmamak gerekiyor. Ve bu sırada artık buruna geçelim. Sol tarafı da komple bitirdikse burun kanalına yine aldık. Şakaklara doğru yukarıya taşıdık. İsterseniz böyle tek yönlü de uygulayabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. İzleriniz varsa iz tedavisi eğer çok derin değilse, çok uzun yıllar geçmediyse izlere de çok iyi gelecektir. Çünkü hani derma rollerlar, dermapenler vesaire var ya, iğne atışları yapılıyor onda da. Amaç ne? Orada bir hasar oluşturup aslında cildin orayı tekrar tedavi etmesini sağlamak. Bunda da bu tırtıklı yapısı sayesinde cilt uyarılıyor ve kan dolaşımı oraya daha fazla ulaşabiliyor. Göz altına da yine gözlerimi yukarı yönlendirerek göz altımdan da tutuyorum ve gözümü kapatıyorum. Göz kapağıma da yapıyorum birkaç sefer. Şakağa kadar. Bu uygulamaların hep saç dibine kadar gidip saç dibine de bir uyarıda bulunması çok faydalı oluyor. Mesela çeneden yaparken şurada kulağın altında çok önemli bir sinir merkezimiz var. Oraya da zaten hafif bir acı hissedeceksiniz. Oraya da minik uyarılar gönderirseniz harika olur. Kaşlarıma geldi sıra. Kaşlarımı bu şekilde yapıyorum. Kan dolaşımını arttığını hissettiğiniz an başka bölgeye geçebilirsiniz. Öncesinde birçok maske de uyguladığımız için şu an çok daha çabuk kan dolaşımının arttığını ben hissediyorum. Ve geldik T bölgemize. Önce bu şekilde yukarı aşağı hareketler yaparak rollerımızı kullanıyoruz. Sonra alın bölgesine bakın nasıl kızarıyor. Farkındasınız değil mi rengin? Ve yüzümde şu an sıfır makyaj, sadece kullandığım yağım var. O da kayganlaşmasını sağlasın ve cildin altına doğal aromaterapi yağı nüfus etsin diye bu yağlarımı da ben özel kendim yapıyorum. Bu şekilde alna, sağ sol yine saç diplerine gelene kadar gidiyoruz. Şöyle değil. Saç diplerine gidecek ki o enerji merkezinin, sinir ağının ya da meridyenin geçtiği noktaların hepsini uyarmış olalım. Ve bu rollerları saçlarınızda da kullanabilirsiniz. Mesela saç dökülmesi sorunu yaşıyorsanız ya da saç dibinizde kaşınmalar, pullanma, dökülmeler varsa onlara da çok iyi gelir. Ve sonra boyuna uygulayabiliriz bunu. Yine yukarıdan aşağıya doğru. Şimdi gua sha için çok güzel bir ön hazırlık yapmış olduk. Bunlardan birini de tercih edebilirsiniz. İkisini aynı anda da kullanabilirsiniz. Peş peşe yani. Ben şimdi ikisini peş peşe kullanıyorum. Genelde haftada 2 defa böyle bir ritüel uyguluyorum kendimde. Sizin zamanınız varsa siz de 2 veya yoksa da haftada bir kez uygulama yapabilirsiniz. Ve gelelim kalbimize, gua sha'mıza. Şimdi bunu şöyle tutuyoruz. Hep yatay uygulama yapıyoruz gua sha taşıyla.
Burada önce çeneden başlıyoruz. Çenenin ortasına yerleştirip yatay tuttuğumuz taşı kulak mememize kadar, hatta oradaki o siniri bulup şurada şöyle bir dairesel manipülasyon, dairesel bir hareket yapıp tekrar çeneye gelip tekrar yukarı çıkıyoruz. Ve aynısı. Derin nefes al. Evet, burada bir daire çevir ve ver nefesi. Aldığın nefese tekrar çık yukarı doğru. Burada bir daire çevir. Ve verdiğin nefeste tekrar başa dön. Al nefes, daireni çevir ve başa dön. Bunu 5 set tekrarlıyoruz. Ve ardından hemen diğer tarafa geçiyoruz. Ben sol elimi alıyorum. Sağ işaret parmağımı da çenemin ortasına yerleştiriyorum. Ve aynı şekilde nefes alarak yukarı doğru çekiyorum taşımı. Tam kulak memesinin altında o sinir noktasını bulup bir dairesel masaj yapıyorum ve tekrar nefes alarak çıktım yukarı. Dairesel masajını yap ve nefes vererek tekrar başa dön. 5 defa bunu yapıyoruz. Evet, ver nefesi ve tekrar alarak nefesini son defa 5. tur çık yukarı doğru. Evet, çene bölgesini bitirdik. Şimdi boyundan başlayarak şu iman tahtası dediğimiz bölgeden başlayıp tam guatr tiroid bezinin olduğu yere yerleştiriyorum boşluğunu. Benimki böyle ikili bir gua sha şu an kullandığım. Buraya yerleştiriyorum ve yine yatay olarak yukarı doğru çekiyorum. Başım geride. Derin bir nefes aldım. Çeneye kadar getirdim. Tekrar al derin bir nefes, yukarı doğru çık. Ver nefesi, in. Tekrar al nefesi, üçüncü defa çık yukarı. Verdiğin nefesle tekrar başa dön. Al nefesini yukarı çık. Ver nefesini son defa başa dön. Evet. Ve burada çenede bir yuvarla. Şimdi ikinci önemli nokta, üçüncü hatta önemli noktamız ise ensemiz. Ensemizin tam şu ortasına yerleştiriyoruz. Boyun kemiğimizin olduğu yere yerleştirdim. Olabildiğince aşağıya indirin ki bütün boyunu kapsasın. Bütün boyunu yukarı doğru çık ve saç dibine geldiğin zaman orada bir daire çevir. Tekrar enseden yukarı doğru çık ve daire çevir. Haydi 5 defa da nefes alarak yine bunu yapıyoruz. Al derin bir nefes ve verirken nefesini başa dön. Al derin nefes, yukarı çık, ver nefesini aşağıya in. Ve daireler çevirmeyi ihmal etme.
Evet, şimdi geliyoruz yanak bölgesine. Hemen Gua Sha taşımın şu böyle kavisli olan kenarını kullanıyorum ve göz altımın, göz çukurumun ucuna yerleştiriyorum. Ve yine yana doğru tutuyorum. Bakın dik tutmuyorum şu şekilde. Yana doğru tutup böyle şakaklara doğru hop çektim ve burada bir daire çevirdim yine. Haydi 5 defa da bunu yapıyoruz. Al derin nefes. Çek iyice saç dibine, burada bir daire çevir. Başladığı noktaya değil de iyice saça kadar gelelim. Çünkü meridyenimiz oraya kadar devam ediyor. Al derin bir nefes. 5 defa da bunu yapıyoruz. Bu ne yapıyor? Kırışıklıklarımız varsa açıyor, yoksa oluşmasını da engelliyor. Eğer benim gibi daha kırışıklıklar başlamadan bu uygulamaları yapmaya alıştıysanız, gördüğünüz üzere 30 yaşı geçseniz de böyle hiçbir kırışığınız olmadan sağlıklı yaş alabiliyorsunuz. Evet, 5 defa da yanaktan bu şekilde yaptık. Bütün yanağı taradığımıza emin olacağız. Belki yüzünüz benden daha uzun, daha geniş. Bütün yüzü, bu benim bütün yüzümü kapsıyor mesela şu anda. O yüzden tek sefer yapabiliyorum. Ama sizin yüzünüzü kapsamıyorsa bir de o bölgeden yukarı doğru yapın. Mesela şu şekilde dudaklarınızı içeri alarak da bunu yapabilirsiniz. Ve ardından hemen sol tarafa geçiyorum. Derin nefes alarak iyice çekiyorum şakaklara doğru ve şakağımda hemen küçük bir daire çeviriyorum. Saç diplerine iyice gelerek. Al derin nefes ve harika. Al derin nefes, süper. 5 defa bunu yapıyoruz ve saçlarda daire çeviriyoruz. Şimdi geliyoruz burnumuza. Tam bu kavisli üçgen yerini, tam kalbin ortasını burnuma yerleştiriyorum ve yukarı doğru böyle çekiyorum. Derin nefes al ve yavaşça verirken yukarı doğru çek gua sha'nı. Al derin nefes burnundan, hep aşağıdan yukarı doğru. Neden? Çünkü burada gözeneklerin yönü de önemli. Benim gözeneklerim mesela yukarı doğru açılıyorken belki seninki aşağı doğru yaptığın zaman açılır ama kan dolaşımı her zaman yukarı doğru daha artıyor. Bunu bilmen önemli. Eğer senin gözeneklerin benimki gibi yönü aşağı değil de yukarı bakıyorsa senin yukarıdan aşağıya yapman gözeneklerini açacak. Bu anlamda biraz kendi bedenini iyi tanıman gerekiyor. Evet, alnı da yaptık ve şimdi bütün alnı alnın ortasından yapıyoruz. Yine yanaklarımızda olduğu gibi bu geniş kavisli tarafını kullanıyorum. Şakağıma doğru iyice çektim, yuvarladım.
Hemen kan dolaşımının arttığını ekrandan dahi görebiliyorum. Ve burada kaşlarımı da yapmış oluyorum tabii ki. Hatta belki senin gua sha'nın yüzüne göre biraz daha büyükse göz kapağını da alabilirsin. Evet, harikayız. Ve şimdi sol tarafa geçiyoruz. Yine tam alnımızın ortasından yatay bir şekilde saç dibine doğru çektik. Bu arada şalım da gitgide düşmek üzere <laughs> kayıyor. Yaz gelince bunları bağlamayı da çok seviyorum. Derin nefes al ve böyle bir daire çevirerek hem de alnına, şakaklarına da şöyle güzel bir masaj etkisi yaratıyor. Ve evet, Gua Sha masajımız da tamamlandı ve geliyoruz artık son aşamamıza. Benim en sevdiğim yer diyebilirim. Şu an yüzümde böyle bir yanma hissi, böyle bir ferahlık, freshlik hissediyorum. Hiçbir makyaj olmadığı halde yüzümün gayet yüz tonumunda eşit olduğunu fark ediyorum. Şimdi titreşimli rollerımı açıyorum ve başlıyorum masajıma. Ben bunu sadece yüz bakımında değil de gün içinde, akşam mesela işlerimi bitirdikten sonra böyle bir dinlenme molasına ihtiyacım varsa bunu elime alıyorum. Böyle bir belgesel falan bir şey izlerken hemen bununla kendime masajlar yapıyorum. Bunu her bölgede kullanabilirsiniz. Yine ilk başta kullandığımız roller gibi boyundan yukarıya doğru kan dolaşımını hızlandırabileceğimiz bir şekilde böyle genel bütün yüzümüzde gezdiriyoruz. Bunun bu titreşim etkisi bana çok iyi hissettiriyor. Belki sen daha çok tırtıklı olanı seversin ya da düz tarafı da var tabii bunun. Ama ben bunu pek kullanmıyorum. Daha çok tırtıklısı hoşuma gidiyor. Bu zaten düz ve hem de titreşimli. İsterseniz düz olup bunun göz için daha minik olan taşlıları da var şu an. Elimde de mevcut. Bunları benden sipariş etmek isterseniz de doğallığına %100 güvenerek sipariş oluşturabilirsiniz. Oh, pamuk gibi olduk mu? Galiba artık cilt bakımımızı sonlandırmaya hazırız. Bu uygulamayı mesela karbonatı gün içinde yapmanızı çok tavsiye etmiyorum eğer dışarı çıkacaksanız ve güneşe maruz kalacaksanız. Çünkü cilt temizlendiği için güneşi gördüğümüz zaman güneş lekeleri oluşabiliyor. Çok hassas çünkü. Bu anlamda akşam saatlerinde o bakımları yaparsanız çok daha iyi olur. Ama bu kullandığımız bütün aparatları, roller'ı, gua sha'yı günün her vaktinde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çünkü burada yüzümüze herhangi bir şey sürmediğimiz için, sadece aromaterapi yağımızı sürdüğümüz için herhangi bir dezavantaj sağlamıyor bize.
Ben bununla saatlerimi şu an geçirebilirim ama videomu da artık sonlandıracağım. Bunu kapatıyorum ve son aşamaya gelirken önce doğal aloe veramdan şu şekilde bunu birazcık kaşıkla da yapabilirsiniz. Ben almamışım yanıma kaşık. Bunu böyle bir jel kıvamına getiriyorum. Şöyle göreceğiniz üzere ve bunu parmaklarımda iyice sıvılaştırıp yüzüme son dokunuşu yapıyorum. Oh, mis gibi olduk. Şifa olsun. Kesinlikle her kadının evinde bir aloe vera olmalı. Siz bunu yetiştirip içeceklerinizde kullanabilirsiniz, yüzünüzde, cildinizde, el bakımınızda kullanabilirsiniz. Sıra geldi ellerime. Ellerimi de güzelce şöyle aloe vera ile yaptıktan sonra sizlere tertemiz, huzurlu, mutlu, neşe dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.